Evet, şu anda Susanoğlu'na geldik. Kızkalesi Susanoğlu'na bir su kaçağına geldik. Müşterimiz Murat Tesisat bizi arayaraktan tercih etti. Müşterimize öncelikle teşekkür ederiz. Şimdi kaçağın yerini hep beraber bulalım. Evet, su kaçağımız burada.
Tamam abi.
Bu seramikte.
Tamam abi.
Getir sesi dinletelim usta. Kaçağımızın su sesi canlı canlı.
Tamam abi.
Müşterimiz Murat Tesisat'ı seçtiği için teşekkür ederiz müşterimize. Geçmiş olsun dileriz. Burası boru yırtılmış. Şimdi hafiften bir suyu açacağım. Çok hafif. Borumuz yırtılmış. Müşterimize geçmiş olsun. Murat Tesisat'ı seçtikleri için tekrardan müşterimize teşekkür ediyoruz. Tamam.